Selamünaleyküm. Arkadaşlar, bir önceki videoda arka koltuğu alt tabanını sökmüştük. Nasıl sökülür ona kısaca video yapmıştık. Bu videoda aslında herhalde görünmemiş tam. Bir arkadaştan arka koltukta hemen yastığın nasıl söküleceğini hakkında bir soru sormuş. Hem ona istinaden hem de video tam olsun diye kısaca bir video yapmak istedim. Arkadaşlar, burayı hani söktüğümüzü zaten gördünüz. Şimdi burada nasıl yapıyoruz? Benim göründüğü gibi döşeme var. Şurada klipslerimiz var, hani çek klipsler. Bunları yukarı doğru çekiyoruz. Bunu da çekiyoruz. Bakın iki tane var. Bir burada, bir burada var. Bunlar çekildiğinde koltuk böyle gelecektir. Şöyle yatırayım ben. Tam görünmemiş herhalde. Mesela koltuğumuz şöyle yattı. Bakın arkadaşlar, bu koltuğun hani direkt sökebilmeniz için yine aynı şekilde bir bunun sistemi var. Bakın şurada kulaklar var. Gördünüz mü? Şu kendi döşemesi. Sağda solda klipsler şöyle de oraya vidalanıyor. Yani şu cıvatayı yine alıyorsunuz arkadaşlar. Koltuk komple çıkıyor. Bunu şöyle şimdi kapatalım. İşlem tamam arkadaşlar. Yani bir orada bir burada vida var. Alt içinde iki tane klips ve orada vida var arkadaşlar. Şuradan yukarıdan yatırma işlemini yapıyorsunuz. İki tane. Ben döşeme oraları yırtmamıştım. Yani bir zaten sıkıntısı yok. Bu şekilde arkadaşlar. Görüşmek üzere.